Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kızıdır. Resulullah aleyhisselamın zevcesidir. Hicri elli yedide, miladi on üç Temmuz altı yüz yetmiş altı yılında Medine'de vefat etmiş. Cennetül Baki kabristanındadır. Çocuğu olmadı. Hazreti Hatice'nin vefatından bir yıl sonra Peygamber Efendimizle nikahlandı. Aklı, zekası, iffeti ve takvası şaşılacak kadar çok idi. Resulullah tarafından çok sevildi ve çok övüldü. Nikahı Allah'ın emriyle yapıldı. Bunun altını çiziyorum. Nikahı Allah'ın emri ile yapıldı. Bugün Hazreti Ayşe'nin yaşı ile ilgili dedikodular, laflar, küçük yaştaydı, sabiydi, buna rağmen peygamber nasıl evlenir gibi eleştiriler var. Bunların hiçbirisi doğru değildir. Bütün hesaplamalar Hazreti Ayşe'nin o günkü dünyada evlenme yaşı, normal evlenme yaşında olduğunu gösteriyor. Yani on yedi on sekiz civarında olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla Ebu Cehil bile, o dönemin kafirleri bile bu durumu eleştirmemiştir. Normal karşılamıştır. Çünkü normaldi. O dönemde herkes on üç, on beş, on altı, on yedi yaşında insanlarla evlenebilirdi. Buradaki inceliklerden herkesin atladığı konu şudur ki Hazreti Ayşe ile Peygamberimizin nikahını Allah'ın emriyle yapıldığıdır. Sahabe-i kiram küllerini çözmek için kendisine müracaat ederdi. Müminlerin annesiyle lakabıyla anıldı. Günümüze ulaşan birçok hadisin kaynağıdır. İslamiyet'in neredeyse yarısını Hazreti Ayşe'den öğrendikleri söyler büyük zatlar. Tam iki bin iki yüz on hadis rivayet ederek en çok hadis rivayet eden sahabeler arasında dördüncü sırayı almıştır. Cenab-ı Hak Hazreti Ayşe annemizin şefaatine hepimizi nail eylesin. Amin.